Merhaba arkadaşlar, yeni serimize hoş geldiniz. Bu yeni serimizde itemler deneyeceğiz. Artık bu itemler sandık olur, artı basım olur, dönüşümler olur. Farklı farklı şeyler deneyeceğiz. Bunların bize kar mı yoksa zarar mı getirdiğini sizlerle beraber deneyimleyeceğiz. Yeni serimizin konseptini bir sadece bir arkadaşımız yapıyordu. Onu da videolarda söylemiştim. Ben bu arkadaşa mail attım ama geri dönüş alamadım. Mailim şu şekildeydi arkadaşlar. Ben kendisine yazdım. Ben böyle bir şey düşündüm. Böyle bir konsept düşündüm ama sen benden önce düşünmüşsün. Onu kendisine belirttim. Ben de böyle bir konsepti yapacağımı söyledim kendisine. Eğer senin için de sorun olmazsa yapacağımı belirttim kendisine. Ama geri dönüş alamadım arkadaşlar. O yüzden kendi görevimi yerine getirdiğimi düşünüyorum. Yani arkadaş bu videoyu izliyorsa mailine bir baksın. Ben bir ilk videomu atayım. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. İlk itemimiz de sandık olacak. Şöyle ejderha bekçisi sandığı alacağım arkadaşlar. iki yüz tane. Bakalım bu iki yüz tane ejderha bekçisi sandığı bize kar mı yoksa zarar mı ettirecek? Ne kadarmış? Hemen fiyatını da toplayalım. iki yüzlüsü kırk dört kırk beş won küsür. Bakalım bu kırk beş won nakit tekrardan bize geri dönüş sağlayacak mı? Sizlerle deneyimleyelim. Zaten en düşük on M çıkıyor burada. yirmi won kesin geliyor nakit para olarak. Bunların içinden bir de ejderha alevi çıkıyor. Hemen bakalım ejderha alevine ne kadarmış. Tanesi bir won yetmiş beş mi? Yani on beş tane daha ejderha alevi çıkarırsak biz paramızı kurtarmış oluyoruz. Hemen gidip envanteri bu düzenleyip geliyorum. Açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle elimden geldiğince envanteri boşalttım. Bir de simyacının yanına geldim. Simyacının yanına gelme sebebim çıkan itemleri enerji parçasına dönüştürmek. Onlar da ekstradan bir kar getirecek bize. Elimizden geldiğince karımızı yüksek tutmaya çalışacağız. Parayı da sıfırladım iki tarafı da. Bir de arkadaşlar sesim yüksek gelebilir. Çünkü yorumlarda çoğu kişi sesimin kısık olduğunu söylüyor. Mikrofonun ayarlarıyla oynadım. Biraz sesimi yükselttim. Şimdi bir de böyle bir baksan arkadaşlar sesim nasıl, iyi mi kötü mü tam bilmiyorum. Çok düşük geldiğini söylediler. Videolar çoğunlukla gece çektiğim için sesim düşük geliyor olabilir. O yüzden kusuruma tekrardan bakmayın. Şimdi böyle bir şey denedim. Ayarlarıyla oynadım. Bakalım inşallah iyi geliyordur. Sesimden beraber başka <laughs> sesler de geliyor. Nefes alıp verme gibi. Biraz desibeli arttırdım, o yüzden her türlü ses gelebilir. Bu yüzden de kusura bakmayın. Neyse fazla uzatmadan. Bilgiyi açmaya gerek yok zaten. Çok eşya çıkıyor, gözükmez. Şöyle yavaştan başlayalım.
Bak işte. Yapma güzel kardeşim, yapma. İlk alevimizi daha alamadık. Şu kaskların hepsini dönüştüreceğim. Evet, işimize tekrardan dönelim. Şunlardan hangileri para ediyor onlara da bakacağız. Bu coşkularda artısını da basacağız. Şöyle devam edelim hemen. Çok güzel, ilk alevimizi aldık. Kaldı on dört tane. Kaç tane açtık? kırk tane açtık. Normalde dört yüz mi olması lazım, en düşük. on mu geldiği için iyi para gelmiş. Bu yandan güzel ikinci alevimiz de gelmiş. Envanter doldu mu? Yok. Devam edelim. Çok güzel. Üçüncü alev de geldi. dört de geldi. Alev çok güzel gidiyor. beş gelsin. on won nakit geldi bile. Galiba. Envanter yeterince doldu. Şunları boşaltıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar. Envanteri çoğunlukla boşalttık. Şunlar da iki yüz olunca hesap getirdim. Boş bir hesap, ona vereceğim. Nakit parayı da won'a çevirdim. Şöyle devam edelim hızlıca. Bol bol alev verirse çok güzel olacak. Uzun zamandır alev gelmiyor. Sonunda geldi. Elimden geldiğince her şeyi paraya çevirmeye çalışacağım. Hadi alev. Alev böyle çıkmazsa battık demektir. beş tane de tıkandı kaldı. Bir on won para nakit daha geldi. Ama alev gelmiyor. Aynen, tekrardan envanter doldu. Tekrardan boşaltıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, tekrardan envanteri düzenleyip geldim. Şöyle yirmi bir won nakit, dokuz won da bu, otuz won'umuzu almışız. Şurada elli dokuz adet kalmış. Yani en az altı won gelecek, dokuz won eksik. Onu da bir beş tane daha alev alabilirsek eğer kırk beş won'u çıkarmış olacağız. Diğerleri de ekstra olacak. Hele bakalım. Tabi daha coşku ayakkabılar falan var, onları da basacağız. Şöyle devam edelim. Bol bol alev alabilirsek böyle çok güzel oldu. Bir tane daha geldi.
Umudumuz Alev'in bol bol gelmesi. Bir de nakitin. Sandık az çok güzel. Sandık azaldıkça heyecan da artıyor. Ya iki tane daha verirse kafiyim. Paramı kurtaracağımı düşünüyorum. Sadece nakit ile Alev'in toplamı. Hadi. İki tane daha ver. Vermeyecek gibi. Yavaş yavaş açmaya başladım ki şansımız belki daha güzel olur. Vermiyor. Bir tane ver bari. Vermedi. Çok güzel. sekiz tane. Şimdi otuz won nakit. Tam otuz won. Şu anda otuz M'de gidecek. Tam otuz won nakit. sekiz tane de ejderha alevi. iki tanesi üç buçuk won'dan desek. üç buçuk won çarpı dört. on dört won da burası. kırk dört won. Arkadaşlar mükemmel. kırk dört won sadece burası. Diğerleri de ekstra. Zaten diğer hesapta enerji parçası falan da var. Neyse ben envanteri düzenleyeyim. Şu coşku ayakkabılarını da basmaya gidelim. Sonuca sonradan beraber bakalım. Arkadaşlar otuz won net nakit çıkmıştı. Bununla birlikte kırk dört won'du. Artı basacağımı unuttum. Hepsini dönüştürmüştüm şöyle. Yan çarıma verdiğim paramı. Zaten altmış dokuz muydu? Bunları tekrardan alalım. Bu önceki nakit, bilginiz olsun. Net nakit olarak otuz won çıkmıştır sandıklardan. Bir de sekiz adet ejderha alevi kırk dört won. Şimdi şunları artı basmaya gideceğim. Şu coşku ayakkabıların artı basımları bir kurva bir de yeti posta artısız sadece çıkmıyor. Diğer bütün artı basmalıklar sandığın içinden çıkıyor. Şunları hemen artı yedi yapıp geleyim hemen. Evet arkadaşlar, toplam yirmi adet artı yedi oldu. Elimizde kalan ayakkabılar bunlar. Elimde otuz altı tane yeti posta var. Yani hesabımda vardı bunlar. Bu da on sekiz denemelik. Ama ilk önce gidip bir piyasaya bakalım. Piyasa ne durumda ona göre basarız veya dönüştürürüz okyanusa. Hemen gidip bir piyasayı kontrol edelim. Arkadaşlar şöyle yirmi denemelik var. yüzde otuz şans ile. Okyanus ayakkabılar bir won on beş mi en düşüğü. Coşku'ya baktım da Coşku artı yedi yoktur. Bir tane var. Bu arkadaş da efsunlu olduğu için dört won'a kurmuş. Artı sekizleri de bir buçuk won. Bence artı sekizi alan olmaz. Coşku ayakkabı eğer okyanusa dönüştürmek isteyen varsa artı sekiz almaz. bir buçuk won direkt okyanus ayakkabısı alır. O yüzden dönüştürmeyi planlıyorum. Şöyle ağır kemerlere bir bakalım. Ne kadarmış? Kaç dönüşüm? beş tane istiyor her birinden. yüz tane lazım. Bizde yirmi küsür olması lazımdı. Yani bir won. Pek fazla para değilmiş. Ha, şu da bir won.
Ben malzemeleri toplayayım. Bunların hepsini dönüştürelim. Bakalım kaç tane alabileceğiz. Evet arkadaşlar, malzemeleri topladık. Kavuçuya geldik. yirmi tane okyanus ayakkabısı deneyeceğiz. Bu arada arkadaşlar yirmi dokuz won burada, on dört won burada, kırk üç won'a düştü şu anki net aldığımız para. Neden o diyen olursa çünkü konseptin içinde bunları deniyoruz. Giden para da bu konseptten gelen paranın gitmesi gerekiyor. kırk üç won. Biz buna kırk bir won, kırk iki won diyelim. Yani hesaptan aldığımız itemleri de ekleyelim. Onlar da para olarak gitmiş olarak düşünelim. Çünkü burada kar ve zararı deneyimlemeye çalışıyoruz. O yüzden her şeyi hesaplamaya çalışacağız. Tabii ki de bu kar mı zarar mı videosunda elimizden geldiğin, elimizden geldiğince kar yapmaya çalışacağız ki herkese teşvik olsun. Hem piyasada dönmüş olur. Umarım bol bol kar elde ederiz bu yeni serimizde. Fazla uzatmadan şöyle ilk denememizi yapalım. Yandı. Hemen zaten ilk envantere gelecek geçer ise. Çok güzel, ilk okyanusu aldık. İkinciyi de aldık. üç gelir mi? Gelmedi. Hadi üç. Üçüncüsü de geldi. Çok güzel. dört. dört de geldi. beş. Bunlar artık kâra geçiyor. kırk beş won harcamıştık. beş gelmedi. Şöyle dört won burası. yirmi dokuz won burası. otuz üç won. on dört won da burası. kırk yedi won. iki won burada karımız var. Değil mi? Başka bir şey yok burada. Aynen. Şöyle yan hesabı geçeyim hemen. Yan hesaptaki itemleri de göstereyim. Çıkan ekstra itemler. Evet arkadaşlar. Yan hesabımızdaki itemler de bu şekil. Ekstralar. Şunlar on won. yirmi beş won burası. Bunlar beşer m'den hesaplayalım. yirmi beş de burası elli. Şunların iki yüzlüsü yirmi m'ydi en son. Yanlış hatırlamıyorsam on beş m'den hesaplayalım. otuz m'de burası. seksen. Yani şunlar da ya iki won diyelim buraya da. kırk yedi won, kırk dokuz won diyelim. Burada sandıklarımız var. Bunlar da var. Ee, bunlar ne kadar para ediyor bilmiyorum. Hemen gidip bir kontrol edelim. Ne kadar ediyormuş. Bunları da hesaplayalım. Arkadaşlar baktım da bunların da iki yüzlüsü bir yetmiş M civarı falan ediyor. Yani pek fazla para etmiyormuş bunlar da. Tabii içinden çıkanlar para ediyordur illaki. Bazı önemli kitaplar çıkıyor. Güçlendirme ve vesaire misilleme. Onlar para ediyordur. Açıp da satılabilir bunlar da. Öyle daha çok kazanacağınızı düşünüyorum. Bunlara da bir won diyelim. elli won temiz. beş won karımız var. Tabii ben iki yüz sandıktan sekiz adet alev, alev çıkarabildim. Daha da çok çıkabilirdi.
O da artık sizlerin şansınıza bağlı. Temiz kar. Hiçbir yorucu tarafı yok. Sadece sandık açarak beş won temiz kar. Arkadaşlar bu arada denememi istediğiniz herhangi bir item varsa yorumlara yazın. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.